Aslında şeyin içeriğini okuduğumda divanın aklıma çok ilginç bir hadise geldi. Hani bugün mesela Sayın Eray Yazgan'ı masumiyetine atıf yapmak için orada metin içerisinde Mustafa Cengiz atfını gördüm. Allah rahmet eylesin, Sayın Mustafa Cengiz'in ihraç edilmesine dair biz görevdeyken dilekçe gelmişti bize. Tabii tüzük de çok açık, yönetim kurulunun değerlendirme ve kendisi hastaydı hastanede. O dönemde tedavi görüyordu. Bu vesileyle Allah rahmet eylesin dileklerimi iletmek isterim tekrar. Ve Abdurrahim Albayrak'ın ve bütün yöneticilerin genel kurulun iptaliyle ilgili o dilekçeyi veren Sayın Eray Yazgan'dı. Ve Sayın Eray Yazgan o yönetimle ilgili diyordu ki bunlar genel kurulu ilga ettiler, hukuksuz bir şekilde ilga ettiler, ertelediler, bunları kulüpten atalım. Ve o sırada Sayın Mustafa Cengiz ölüm döşeğindeydi.
Ne yapmışlar ki, pardon anlayamadım. Eray Yazgan bunu yönetim kuruluna, yani Burak Elmas yönetim kuruluna yazı mı yazıyor bu adamları ihraç edelim diye?
Pandemi döneminde genel kurul, pandemi döneminde ben başkan yardımcısıydım, Sayın Burak Elmas yönetim dönemi, pandemi döneminde Galatasaray bizden önce genel kurulu ertelemişti. Sayın Eray Yazgan ve arkadaşları bir dilekçeyle onların disipline sevkini istediler. İhraç edilmesini. Sayın Abdurrahim Albayrak'ın, Yusuf,
Günay'ın.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili, evet, Sayın Günay'ın, Sayın eski kıymetli başkanımız Allah rahmet eylesin Sayın Cengiz'in ihracını istediler. Aynı Eray Yazgan'ı savunmak için şimdi verilen şeyde divana verilmesi düşünülen, doğruysa bu bilemiyorum. Yayınladınız ne kadar doğru.
Göreceğiz zaten çarşamba günü bu, evet.
Bu metinde de Sayın Mustafa Cengiz'e atıf yapılıp onun arkasına sığınılıyor. Biz yönetim kurulunda oylama yaptık. Disiplin kurulundan ihraç olmamasına dair rapor geldi. Alp Yalman'dı disiplin kurulu başkanı. Bakın biz oylama yaptık. 11 kişi 6'ya 5 orada duruyor. Gitsinler baksınlar deftere. 6'ya 5, 5 muhalefet şerhiyle ihraç edilmemesine dair karar çıktı. Ben de ihraç edilmemesi noktasında oy verdim. Sayın Köksal Ünlü, Sayın Burak Elmas. Bir arkadaşımız daha ihraç edilsin deseydi Abdurrahim Albayrak'tan Yusuf Günay'a kadar, rahmetli Mustafa Cengiz'e kadar hepsi ihraç edilecekti. Bunu niye anlattım biliyor musun?
Bunu ben ilk defa duyuyorum Türkiye'de, ilk defa şu anda sizin ağzından duyuyorum.
Evet.
Yani Mustafa Cengiz, Abdurrahim Albayrak ve o yöneticilerin Yusuf Günay'ın ihracının gündeme geldiğini ilk defa duyuyorum ve 6'ya 5 yani kıl payı çıktı.
Evet, evet. Orada karar defteri orada. Evet, karar defteri orada. Bakın Serhat Bey, karar defteri orada. Muhalefet yazdı bu arkadaşlar, ihraç edilmelidir diye orada görünüyor. Sayın Burak Elmas, Köksal Ünlü, biz, işte Sayın Remzi Sanver, Başak Karaca ihraç edilmemesi noktasında Burçak Zorlu oy kullandık. Ben hatırlıyorum.
Bir dakika pardon Rezan Bey, neden 5 kişi ölüm döşeğindeki bir kişinin ve Abdurrahim Albayrak gibi iyi bir Galatasaraylı'nın ihracını istedi acaba?
Aksi kullananlar var. Bütün yönetimi. Bütün yönetimi. Genel kurulu olacak diye seçimdi pandemi döneminde.
Tamam. Evet.
Genel kurulu Galatasaray yönetimi erteledi.
Hukuk görüşü almışlar.
Pandemi var diye yani millet hastalık bulaşmasın diye bence kötü bir yol muydu yani ertelemeleri?
Hukuk görüşü var. Kulübün işte hukuk işlerine bakan biz de birlikte çalıştık. Petek Hanım var. Meslektaşımız değerli bir akademisyendir, iyi bir hukukçudur. O görüş yazmış, ertelenmesi uygundur diye. Yönetim de ona uymuş ve ertelenmiş. Sayın Eray Yazgan bugün masumiyet karinesinden bahsediyor. Saygıyla karşılamak lazım. Ceza yargılamasının evrensel prensibi. Ama kendisi o dilekçeyi veren ve bu sürecin başındaki aktördür. O dilekçeyi verdi ve o yönetimin açık kaynaklar orada, karar orada, ihracını Galatasaray Kulübü'nden atılmasını istedi. Ya bir arkadaşımız daha aksi oy verseydi 11 kişi de bugün Sayın Albayrak, Sayın Yusuf Güney, o yönetimdeki değerli arkadaşlarımız Günay, işte Sayın eski başkanımız Mustafa Cengiz Başkan ihraç edilmiş olacaktı. Kaldı ki disiplin kurulu da ihraç edilmemeli diye oy birliğiyle bize görüşünü yollamışken. Dolayısıyla benim Sayın Eray Yazgan'dan istirhamım ve ricam şudur. Bu şeyler gelip geçici, bu görevler. Bu vekalet ilişkisi bugün onlar var. Yarın bu camiada müthiş bir insan kaynağı var. Çok değerli arkadaşlarımız gelecek. Bütün bunları yaparken bugün masumiyet karinesinden bahsediliyorsa, ceza yargılamasının evrensel prensiplerinden bahsediliyorsa geçmişte de bir kimsenin çelişmemesi açısından aynı hassasiyetleri gözeterek yaklaşması lazımdı. Keşke siz de masumiyet karinesini gözeterek geçmişte Sayın Mustafa Cengiz'in ve yönetim kurulundaki arkadaşların ihracını talep etmeseydiniz. Masumiyet karinesi o zaman işlemiyordu zannediyorum. Anayasanın 38. maddesi bugün işliyor. Dolayısıyla biraz bu konuda tutarlı olmakta fayda var. Yoksa Sayın Eray Yazgan'ın bu konudaki hassasiyeti doğru ama keşke geçmişte de kendisi bu hassasiyeti taşısaydı. Yani orada metinde Mustafa Cengiz'in adını görünce aklıma geldi ve üzüldüm. Mustafa Cengiz'i referans gösterip onun üzerinden Sayın Eray Yazgan'a sahip çıkmak için bir metin hazırlandığını söylüyorsunuz. Bu metin divana sunulacak ama atıf yapılan, referans gösterilen Sayın Mustafa Cengiz'in ölüm döşeğinde ihracı için dilekçe veren de bizatihi Sayın Eray Yazgan'dı. Bir arkadaşımız daha muhalif kalmasa bugün belki bu sizin saydığınız isimlerin tamamı Galatasaray Spor Kulübü'nden ihraç edilecekti. Genel kurulda oylanmak zorunda kalınacaktı tamamlayıcı merasim olarak tüzüğe göre.